Bu bölümde yani anlamadım ve anlam veremedim bir şekilde, ne yazık ki demeyeceğim bu sefer. Yani iyi ki diyoruz bu sefer ne yazık ki. Takım beklenen çok daha iyi geldi ama şöyle bir sıkıntı var. Takım gereğinden fazla iyi geldiği için bu sefer rakipten küfür yiyoruz. Küfürü geçtim, takımda askerden yeni gelmiş birisi var. Smurf hesabına girmiş. Smurf hesabına giren arkadaşı askerde şehit olsaydın keşke gibi saydırıp sövenler var. Valorant'ta artık şu, Riot'ta artık şu kuralları güncellesin moruk. Böyle kafasına göre millet ona buna sövüyor. Karşılığında aldığı ceza ya sohbet banı ya da birkaç ya da birkaç haftalık oyun banı yani. Videoya geçmeden önce Discord'daki düzenli olan çekilişlere katılmayı unutma ve ekstradan Discord'da davet et kazan etkinliği var. Yani arkadaşlarınızı davet ederek V P kazanabiliyorsunuz. Şu anki daveti kazan etkinliği zaten bin sekiz yüz elli V P olarak düzenli yapılıyor. Bu biri bittiği zaman hemlerden devamı geliyor. Normal yaptığımız çekilişler ise normalde bin kırk, bin kırk ve bin sekiz yüz elli olarak ayda üç çekilişim oluyor. Yani her on güne bir yeni çekiliş oluyor. Her ayın ilk çekilişi bin sekiz yüz elli V P yani skin çekilişi. Diğer on günde bir olan çekilişler ise savaş bileti çekilişi. Katılmayı unutma.
Dolduruyorum.
Utanç.
Ay senin ben.
Spike yerleştirildi.
Base'de oyun ilk başladığım zaman kanka benim de skinim yoktu ya.
Ha çekelim.
Zamanla olur diyeceğim de her geçen gün zam, zam geliyor ya.
Spike yerleştirildi.
Geber.
Raze'in canı az.
Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
Tam diğerinin canı az, birini kırk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Abi kardeşim, Ghost'ta neler yapıyorum öyle ya.
Denemeyi bırak.
Spectre alsana.
Adamlar A mı giriyor acaba? A giriyorlarmış.
Ya yüz yirmi sekiz yedi bu sefer de.
Spike yerleştirildi.
Yem çıktı. Çekil. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Sağında.
Vurursun onu. Çok güzel.
Helal.
Çok güzel.
Burada bitemez.
Geliyor.
Spike B'de düştü.
doksan yedi'de vereyim.
Biraz duralım.
Ölüm sende güzel durur.
Abi kardeşim. O ne lan? Anomali mi o? Protokol geç.
Bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak. Sonra da biz bastıracağız.
Abi kardeşim aradan kaçtı ya.
Zıplayalım.
Bir düşman kaldı.
Abi kardeşim. Abi kardeşim. Kanka oyun ona sıfır oldu moruk, bak bu oyun e, on üçe sıfır biterse hiç hayra alamet bir takım atmayacak bir dahakine. Kanka ona bir olacak herhalde, alamayabilirim ben buranda.
Spike yerleştirildi.
Evet alamadım. Kanka karşı Redex niye kudurdu bu kadar ya? Ne yapıyor lan bu?
Başka yok mu?
Vallahi Raze bir şeyler deniyor ama. Kanka Raze galiba ilk defa almış karakteri.
Ses yapsana iple, ses yap. Ses yap.
Gözlerini kapatalım.
Kuvvet işareti burada.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Benim salaklığım gene. Gene benim salaklığım. Vurabilirdim onları. Benim salaklığım.
Suyunuzu için şarjörleri
Neyse
Biri bunu alabilir
doldurun.
güzel güzel.
mi?
on üçe iki falan o civarda bitse bizim için iyi olur.
Bir düşman kaldı.
Yük yok.
Bekle.
Gözlerini kapatalım.
Spike bende. Ölmek başka yok.
Abi kardeşim.
Saldıranlar kazandı. Temizliği başkası yapsın.